Karabük'ün Safranbolu ilçesinde üzerinde kontak anahtarı unutulan otomobilin çalınma anı güvenlik kamerasına yansıdı. Olay, dün saat on altı sıralarında Barış Mahallesi'nde Seda Yakışır'ın evinin önünde meydana geldi. Yakışır, ailesiyle piknikten döndüğü otomobilini evinin önüne park etti ancak kontak anahtarını aracın üzerinde unuttu. Yakışır ve ailesi eve girdikten on beş dakika sonra sokaktan geçen iki şüpheli kontak anahtarı üzerinde olan otomobile yaklaştı. Etrafı kolaçan eden şüphelilerden biri gözüne kestirdiği otomobile binerek uzaklaştı. Yakışır, otomobilinin çalındığını güvenlik kamerasını izledikten sonra gördü. Polis otomobili çalan şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı.
Evet, araba gidiyor.
Bu biri bildi. Diğeri nerede? Aşağıya gitti o da muhtemelen. Teki bunlar da. on altı sıfır beşte gidiyor.
Arabayı çalıştırmıyor, salıyor. Pazar günü pikniğe gittik. Eve geldiğimde kapının önüne arabayı park ettim. Yemek yedikten sonra, daha doğrusu anahtarı normalde üzerinde bırakmam, unutmuşum hemen çıkacağım diye. Eve çıktık. Yemek yedikten sonra bir yorgunluk çekti. Uyudum. Kalktığımda o sırada da dışarıdan düğün konvoyu geçiyordu. Pencereden düğün konvoyuna bir bakalım dedim. Pencereden dışarıya baktığımda araba kapının önünde yoktu.